Arkadaşlar, yorumlarınıza baktığımda şunu çok görüyorum. Neden başka hocalara karşı konuşuyorsunuz? Bugün birlik zamanı değil mi? Bakın, bir Müslüman için birlik zamanı ta İslam'ın doğuşunun kıyamet gününe kadardır. Lakin o birlik nasıl olmalı ona da bakalım. Allahu Teala En'am suresinin yüz elli üçüncü ayetinde buyurur ki: "Ve enne hâzâ sırâtî mustakîmâ fettebi'ûh ve lâ tettebi'us subule feteferraka bikum an sebîlih." Yani arkadaşlar, Allah'ın bize gösterdiği doğru yol tek yoldur. Şeytanın yolu ise diğer yollardır. Ve bizim birlik olabileceğimiz tek yol Allah'ın bize verdiği Kur'an ve sünnet yoludur. Ve her kim Kur'an'ın ve sünnetin dışına çıkarsa, yani kim olursa olsun o şeytan yolundan gitmiş olur ve onunla birlik olamayız. Ve tekrarlıyoruz. Hangi hoca olursa olsun, eğer ki bu dini yani yanlış öğretiyorsa, nasihati kabul etmiyorsa biz ona reddiye veririz. Hakkı yani söylemekten geri durmayız. Çünkü bu bize vaciptir. Dini doğru göstermemiz gerek. Kur'an ve sünnete dayanarak konuşmamız gerek. Hele ki söz konusu şirke ve bidata çağıran tarikatlar gibi fırkalar olursa. Ve şunu bilin ki son olarak bir Müslüman ancak Kur'an, sünnet ve itaat ile güçlü olur. Lakin şirk ve bidat ve günahlarla zayıf düşer.